Seni yavaş yavaş ellerimle öldüreceğim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuruluş Osman dizisinde en çok merak edilen bazı konuları bugünkü videomuzda cevaplamaya çalışalım. Bunlar: Yarhisar Kalesi ne zaman alınacak? Nikola kim tarafından öldürülecek? Barkın Fetih'te nasıl bir role bürünecek? Dizinin şu anki gidişatına göre sanki İnegöl Kalesi önümüzdeki bölüm bir aksilik çıkmaz ise alınacak gibi gözüküyor. Ama maalesef o aksilikler çıkacak. üç sezondur Osman Bey'in almak için uğraştığı İnegöl bu kadar kolay bir şekilde alınamayacak. Bu başlatılan kuşatma tahminlerime göre beş altı bölüm kadar daha devam edecek. Kuşatma Turgut ve Gündüz Bey tarafından devam ettirilirken karşılaşılan birçok problem ile Osman Bey uğraşmak zorunda kalacak. Osman Bey zorluk çıkartacak iki kişi var. Birisi Basileus, bir diğeri ise Barkın. Barkın istihbarat konusunda devamlı Nikola'ya bilgi sızdıracak. Bu da kuşatmada sıkıntılara yol açacak. Arius'un adamı Kaya Obası'ndan kaçırdığı kişileri Basileus'a götürecek. Bu kişilerin Holifira ve Malhun Hatun olma ihtimali çok yüksek. Osman Bey kuşatmayı kaldırması için Malhun Hatun'u öldürmek ile tehdit edecekler. Osman Bey Yarhisar'a yapacağı baskın ile hem kaleyi alırken hem de Malhun ve Holifira'yı da kurtaracak. Osman Bey'in Malhun Hatun'u kurtardığı haberini alan Turgut Bey de İnegöl'e yapacağı saldırı ile kaleyi alıp Nikola'yı da daha önce birçok kere yemin ettiği gibi kendisi öldürecek. Bugünkü analiz videosunun sonuna geldik. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Hadi kalın sağlıcakla.